Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Friday Night Funkin'de Hit Single yani Silly Billy modunu oynayacağız. Evet, doğru duydunuz. Sonunda Silly Billy'yi çekeceğim arkadaşlar. Duyduğuma göre bu mod en racon modmuş. Burada Silly Billy diye bir şarkı var. Diğer hiçbir şarkı kimsenin umurunda değilken Silly Billy modu Friday Night Funkin'den ses seda yokken bile 18 milyon kere dinlenmiş. Ve bir sürü mimini falan gördüm. Biraz gecikiyor olabilirim evet, ama şu ana kadar hiçbir spoiler yemedim bu moddan. Sadece karşımızdaki şeyin Boyfriend'e benzeyen korkunç bir şey olduğunu biliyorum. Dediğim gibi onun dışında hiçbir spoiler yemedim. Şuradan kontrolleri ayarlayacağım. Ve sonra da moda geçeceğiz. X falan diyor, onlar ne acaba? Neyse, ne olur ne olmaz bunları kontrollerimden farklı bir şey yapayım. Çünkü mal olmak istemiyorum. Bakalım mod nasılmış? Zorluk ayarı yok. Hadi girelim bakalım. Ve modun menüsü falan da güzelmiş. Geri kalanı niye popüler olmadı bilmem. Belki de çok iyi değildir ama Silly Billy'nin kendisini çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Evet. Oha. Animasyon beklemiyordum. Oha. Boyfriend'in kendisi. Splash'ler çok güzel de animasyon kasmasaydı daha güzel olabilirdi, evet. Oha. Yalnız bir şey diyeyim mi? Sprite'lar aşırı güzel yapılmış çünkü bayağı şeyleri, yani notaları aynadan görünüyor. Çok güzel lan. Güzel düşünmüş. Ananı... Hayır. Ve Boyfriend'in sprite'ları da çok güzel ama sıra bir türlü bitmedi için, yani oklar bir türlü durmadığı için pek bakamıyorum sprite'lara. Rakibimizin sprite'ları da güzel. Ve Boyfriend aynada niye böyle görünüyor hiç bilmiyorum. Ve alttaki cam barı ya tek taraflı. Canımız azalıyor, artıyor. Onunkini ittirmiyoruz hiç. Şarkı güzel. Bir de duyduğuma göre şarkı ortasında bir olay olması gerekiyor. Bakalım. Cam barı çizimi falan çok güzel ama. Rakibimizin de, yani rakibimiz deyip duruyorum da ne diyeyim yani, boyfriend diyeyim buna. Çok racon çizimleri ve animasyonları var. Bizim boyfriend'in de. Okları da bir yavaşlıyor bir hızlanıyor. Güzel. Ve söylemiş olabilirim. Tam zamanda basınca çıkan nota efekti de çok güzel. Ve ne ara ıska attım be? Neyse, zaten eğlencesini diyoruz. Bayağı racon şarkıymış.
Oha! Ay, dümdüz bize dönüştü, böyle daha da kötü duruyor biliyor musunuz az öncekinden? Ve ama sesi hala bizimkinden farklı. Boyfriend gibi küçük olsa bile. Oo bak buradaki vokaller güzelmiş. Gördüğünüz üzere raconu koyuyorum her zaman gibi. Oo. Güzelmiş yalnız burası. Şarkı cidden güzel ya bak. O kadar güzel ki her yerinde ayrı ayrı güzel diyorum. Aa basılı tutmadım, ben gerizekalı falan mıyım neyim? Geri büyüdü. Siz de görebiliyorsunuz muhtemelen. Buranın enstrümantali çok güzelmiş ya. Hem vokaller hem enstrümantal racon bayağı bir. Biraz odaklanmam gerekiyor. Güzel ya güzel. Arada hızlanması da güzel olmuş. Çok aşırı aşırı kolay da değil ama tabii zor da değil. Uf. Tam sıra bizden gidiyormuş gibi söyledi Boyfriend şarkıyla bize gelmesini devam etmesini beklemiyordum. Oha dur.
Bu adam konuşuyor dostum. Oha. Yaklaşma bana, ne oluyor? Biraz uzunca rahatsız oldum. I'll make you say. Ama animasyonları çok güzel yapmışlar buradaki be. Oha. Oha lan, çok arka plandaki animasyon da güzel olmuş. Güzel güzel, racon modu cidden. Oha, lacivert olduk. Bizi kendine mi çeviriyor yoksa? Gerçi zaten bu biz de ayna. Şarkı çok güzeldi lan. Cidden dendiği kadar varmış anasını bak. O kadar güzeldi ki konuşmayı unuttum. 98.52 accuracy yapmışım. Ama dediğim gibi şarkının cidden enstrümantalıyla vokalleri de ayrı ayrı güzeldi lan. Harbiden güzel yapılmış yani. Baştaki animasyon ve şarkının sonlarına doğru giren o animasyon da çok güzeldi. Böyle direkt önümüze gelmesi falan cidden biraz rahatsız ediciydi yani. Hoşuma gitti baya. Neyse işte dediğim gibi gayet güzel moddu arkadaşlar. O kadar çok önerildik. Baya baya racondu. Şu ana kadar çekmediğim için evet üzgünüm. Ama baya güzel dediğim gibi cidden önerdiğiniz için teşekkür ederim. Ve izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Cidden çok güzel bir şarkıymış. 18 milyon dinlenmeyi cidden hak ediyor bence bu arada. Çünkü baya güzel bir şarkıydı cidden. Şarkı baya güzeldi. Ne kadar böyle mekanik olmasa da şarkının yanında da çizimler de çok güzeldi. Böyle aynadan gelmesi oklarının falan. Daha önce böyle bir şey yapıldığını hiç görmedim ben şahsen. Baya güzeldi dediğim gibi. Neyse sonunda oynamış oldum ben de. Bir rahatladım yani. Görmüş oldum, artık dinleyebilirim gidip şarkısını. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi eğlenceler.